Herkese merhaba, ben Açelya, kanalıma hoş geldiniz. Kumral bugün çok yaramaz. Kabloları kemirmeye çalışıyor, sürekli onu durdurmaya çalışıyorum ama şimdilik yatağına geçti gibi görünüyor. Neyse, beni tanımıyorsanız eğer bir kedim var, onu anlamışsınızdır artık. Ve kanalımda bol bol defter, kitap, kırtasiye ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videoya tıkladıysanız Junk Journal konusunda ufak da olsa bir bilgi sahibisinizdir diye düşünüyorum ama ben yine de Junk Journal nedir, neden ve nasıl kullanılır konusuyla başlamak istiyorum. Junk Journal'ın aslında temel amacı geri dönüşüm. Çünkü normalde çöpe atmayı tercih edeceğiniz şeyleri toplayarak, bu arada ben son zamanlarda topladığım her şeyi de önüme dizdim. Bunları da size göstermek ve neler toplayabileceğiniz konusunda size fikir vermek istiyorum. Bunlardan bir tasarım, bir kolaj yaratıyorsunuz ve çok ucuza bir aktivite de yapmış oluyorsunuz aslında. Ve Junk Journal aslında birazcık daha böyle kesmek, yapıştırmakla ilgili olduğu için sizi de çocukluğunuza götüren bir aktivite. Gerçekten kafanızı boşaltmanız için birebir. O yüzden böyle sizi çocukluğunuza götürebilecek, kafanızı boşaltabilecek bir aktivite istiyorsanız mutlaka daha önce şans vermediyseniz Junk Journal'a bir şans verin derim. Aslında birazcık da neden Junk Journal tutmalıyız, neden Junk Journal yapmalıyız konusuna da değinmiş oldum böylece. Bu arada Junk Journal'ı sadece çöp yapıştırmak için değil de birazcık daha anı günlüğü gibi kullananlar da var. Ama bu işin kitabı kuralı olmamalı diye düşünüyorum. Siz size nasıl keyif verecekse kesinlikle öyle yapın Junk Journal'ınızı. Ben bu videoyu sadece size fikir vermesi açısından çekiyorum. Junk Journal'ı anladınız, hoşunuza gitti, yapmak istiyorsunuz. Peki nereden başlayacaksınız? Birinci aşama çöp toplamak. Junk'ı direkt çöp diye çevirmem ne kadar doğru bilmiyorum. Kulağa ne kadar hoş geliyor bilmiyorum. Ama başka türlü nasıl çevireceğimi bilemedim. Örnek olması açısından mesela ben geçen gün marketten kağıt helva almıştım ve ambalajı çok hoşuma gitti. Kağıt helvayı yedikten sonra ambalajını sakladım bunu kullanırım diye. Bununla beraber çok böyle yazı anımsatan rengarenk cıvıl cıvıl bir sayfa tasarımı yapabilirim diye düşündüm. Onun dışında işte Ahmet'in bana yazdığı bir mektup vardı doğum günümde. Onu sakladım, bunu da yapıştırabilirim diye. Bu arada zaten birkaç tane tüyo da vermeye çalışacağım ama ilerleyen, hani videonun ilerleyen zamanlarında bu tarz böyle zarf veya cep gibi kullanabileceğiniz şeyleri kesinlikle Junk Journal'ınızda değerlendirin. Bana gelen kargo veya paketlerin içinde desenli kağıtlar, ambalajları olursa onları da saklıyorum. Burada hemen ikinci tüyoyu da vereyim. Bir şeyleri yapıştırmaya başlamadan önce bu tarz böyle desenli veya düz renkli kağıt veya ambalajları bir base olarak, bir arka plan olarak yapıştırıp onun üzerine yapıştıracaklarınızı yapıştırın. Bu şekilde çok daha kalabalık ve güzel bir görüntü oluyor. Ben zaten Junk Journal'da kalabalık görüntüyü daha çok seviyorum. Hani sayfaya ne kadar fazla şey yapıştırırsam o kadar güzel görünüyor sayfa gözüme. Elinizde böyle bir şey yoksa da sayfaya bir karalama yapabilirsiniz. Eğer kağıdınız uygunsa bir böyle hani sulu boyayla bir desen oluşturabilirsiniz. Yine kendi kendinize bir arka plan oluşturabilirsiniz. Ya da en kötü ihtimalle bir gazeteden, bir dergiden bir parça kağıt koparıp onu da base olarak kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim, ben deseni hoşuma giden her şeyi topluyorum. Bu arada bunların hepsini kullanmıyorum. Kullanabildiklerimi kullanıyorum. Kullanamayacağımı anladıklarımı da sonradan çöpe atıyorum. Bir tane daha örnek göstereceğim. Hem biraz araya reklam girmiş olacağız hem de canınızı çektirmiş gibi olacağım ama biz geçen gün Quick China'dan eve sipariş vermiştik. Bunu direkt görür görmez hani zarar vermeden çıkarıp sakladım mesela Junk Journal için. Önünü direkt böyle arka plan olarak kullanıp Quick China'nın üzerini kapatmaya da çalışabilirsiniz. Ya da direkt Quick China'yı seviyorsanız, mesela ben öyle bir sayfa yapmıştım. Quick China'ya özel bir sayfa da yapabilirsiniz. Buradan bir sayfa fikri de vermiş olayım. Ama zaten birazdan sayfa fikirlerine geçeceğiz detaylı bir şekilde. Onun dışında böyle bazen çok beğenerek aldığım şeyleri Etiketlerini saklıyorum. Bu defteri çok beğenerek almıştım mesela ama kullanmaya başlayamadım hala. Kıyamıyorum çünkü. İşte gittiğimiz kafe veya restoranlarda, hatta misafirliklerde beğendiğim böyle desenli bir peçete olursa hemen onu çantama atıyorum. Onun dışında atmaya kıyamadığım ama nereye koyacağımı da bilemediğim şeyler var. Mesela biz bir ara Ahmet'le beraber çizim yapıyorduk. Ben adım adım böyle nasıl çizileceğini bunların gösteriyordum. Ahmet de çiziyordu. Çok da güzel çizdiğini düşünmüştüm. O yüzden bunları saklamıştım. <laughs> Öğrencilerimin çizdiği şeylere benziyor ama bence gayet güzel çizmiş ama. Bunları nereye koyacağımı bilemiyorum ama çöpe de atmak istemiyorum. Bunları büyük bir ihtimal Junk Journal'a yapıştıracağım mesela. Kullanmadığım dergilerden kestiğim şeyler var. İşte yine yediğim bir şeyin böyle ambalajı hoşuma gitmiş, onu saklamışım. iki bin on bir yılında kendime yazdığım bir notu bulmuştum geçen mesela. Onu da nereye koyacağımı bilemedim. O yüzden Junk Journal'a yapıştırabilirim diye düşündüm. Yine böyle Aysun'un bir notu vardı mesela, şu an göremedim ama yumurtanın, bakar mısınız şuna? Yumurtanın ambalajı kartonu mesela yani ama çok hoşuma gitti nedense ve kullanmak istedim. Junk Journal için sakladım. Bunun bir sınırı yok. Gerçekten Junk Journal'ın birazcık dezavantajı bu olabilir mesela. Bunları gerçekten bir süre sonra çok fazla biriktirmeye başlıyorsunuz ve nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Bu arada ben Junk Journal'ı birazcık daha rastgele yaptığım için belki anlamışsınızdır topladığım şeylerden. Hani gözüme ne güzel görünürse onları birleştiriyorum. Hani belli bir zaman dilimine veya belli bir temaya uymuyorum. O yüzden de bulduğum her şeyi böyle karman çorman çekmecenin içerisinde saklıyorum. Siz biraz daha zaman dilimine göre hareket edecekseniz veya tema tema ilerleyecekseniz daha sistematik bir şekilde saklamanızı öneriyorum bunları. A dört bir dosya kullanabilirsiniz mesela. İlk aklıma o geldi. Hani birbiriyle ilişkili olan şeyleri farklı dosyalara koyabilirsiniz. Son böyle birkaç tane daha önerim olacak. Mesela çiçek sepetinden işte bir şeyler gelmiş. Onları saklamışım. Öğretmenler günüyle ilgili bir şey saklamışım. Bir ara bir öğretmenlik yaptığım bir dönem olmuştu çünkü. Teşekkür kartları saklamışım. Islak mendil paketi saklamışım. Yeşil çay saklamışım. Nevresim almıştık geçen gün mesela, onun kurdelesini saklamışım. Hatta iki tane kurdele var. Normalde kurdele falan kullanmam çünkü ben ya atarım ya da Aysun'a veririm öğrencileriyle kullansın diye. Gittiğim kafelerden böyle baskılı mendiller, peçeteler saklamışım. Gibi gibi yani gerçekten aklınıza gelen her şey olabilir. Bundan sonra zaten dünyaya farklı gözle bakacağınızın garantisini verebilirim. Ben de öyle oldu çünkü hani neyi saklayabilirim gözüyle bakıyorum her yere. Bir ıslak mendil görünce de bu junk journal'da çok güzel olur diye de düşünmezsiniz mesela ama düşüneceksiniz. Düşüneceksiniz. Gelelim ikinci adıma. İkinci adım derken birazcık daha hani böyle kullanabileceğiniz malzemelerden bahsetmek istiyorum. Çöplerimizi topladık. Peki bizim bu Junk Journal'da bu çöpleri kullanmak için nelere ihtiyacımız var? Birincisi her türlü yapıştırıcı. Aa, bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela bu tarz böyle desenli kağıt falan bulamadıysanız düz A dört bir kağıdı veya işte bir gazete parçasını böyle kırıştırıp buruşturup açıp onu o şekilde de background olarak, yani arka plan, <laughs> background ne ya yani gerçekten neyse bazen ağzımdan kaçıyor öyle şeyler. Onu da arka plan olarak kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir fikir mesela. O buruşuk kağıt görüntüsü de bazen güzel oluyor çünkü. Bir de sevmediğiniz stickerlarla da bir sayfa önerim var ama bekleyin, bekleyin. Her türlü yapıştırıcıya ihtiyacınız olacak. Şöyle bir pirite zaten ihtiyacınız var. Onun dışında şu washi tape'leri de böyle bazı tamamen yapıştırmak istemediğiniz şeyleri kenarından köşesinden tutturmak için kullanabilirsiniz. Şöyle bir koli bandı kullanabilirsiniz. Biraz, biraz abarttım. Biraz abarttım ama neyse yani neden olmasın ki. Glue tape yani şerit yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Şerit düzeltici her yerde var ama şerit yapıştırıcı Türkiye'de nedense kolay bulunmuyor. Oysa ki yabancıların hepsinin elinde glue tape var. Yani onlar pirit mirit kullanmıyorlar. Hepsi glue tape kullanıyor benim gözlemlediğim.
Ama geçenlerde mister D I Y'dan bir tane aldım. Bir de Trendyol'da görmüştüm. Onu da yakın zamanda bir alacağım. İkisini test ettikten sonra size hani hangisini daha çok beğendiysem önermeyi düşünüyorum zaten. Zamanla da hani illaki bunları elimizde görmeye başladıkça da üretenler çıkacaktır diye düşünüyorum. Yapıştırıcı dışında zımba mutlaka kullanacağınız şeylerden bir tanesi. Yapıştıramadığınız şeyleri zımbalayabilirsiniz. Çünkü bazı böyle materyaller çok böyle yapıştırılamayabiliyor. Zımbalamak daha kolay oluyor onları. Eğer elinizde varsa şöyle sayfanın kenarını yuvarlayan şeyler var ya, bunlar da çok iş görür ama elinizde yoksa kendi elinizde normal makasla da yapabilirsiniz aynı şeyi tabii ki de. Bir de şöyle şu tarz şeyler oluyor. Ben şu an bunların adını unuttum ama bunlar da çok iş görür. Bunlarla hem sayfayı gerçekten delebilirsiniz işte kalp şeklinde ya da yıldız şeklinde. Hem de deldikten sonra onlar bir yerde birikiyordur diye düşünüyorum. Onları da kullanabilirsiniz. Yok, bu biriken cinsten değil ama onları saklayıp onları da kullanabilirsiniz. Yani sayfayı böyle serpiştirmek için çok güzel olur. Bir de tabii ki de yine en çok kullanacağınız şeylerden biri makas olacaktır. Şekilli kesen makaslar da var mesela. Onlardan da alabilirsiniz. Onlar da çok iş görür. Çok güzel şeyler tasarlanabilir çünkü onlarla da. Bir de birazcık daha böyle yazayım, çizeyim, boyayayımı da karıştıracaksanız junk journal'ınıza tabii ki de boya ve kaleme de ihtiyacınız olacak. İkinci aşamamızda da nelere ihtiyacımız olduğunu anlattık. Gelelim üçüncü aşamaya, junk journal yapmaya. Bu aşamada zaten size böyle birkaç tüyo verdiğimi düşünüyorum videonun başında dayanamayıp ama işte dediğim gibi bir arka plan yaratıp yapıştıracağınız diğer şeyleri onun üzerine yapıştırmak, zarf veya cep gibi şeyleri değerlendirmek, kullanmak, işte anı günlüğü konseptini de biraz junk journal'a karıştırıp kullanmak gibi. O yüzden size birazcık böyle sayfa fikirleri üzerinden nasıl junk journal yapabilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum. İlk aklıma gelen mesela size birazcık saçma gelebilir ama denemeden önyargılı olmayın. Meyve etiketleri sayfası. Meyve veya sebze işte o hafta veya işte o ay yediğiniz bütün meyve ve sebzelerin etiketlerini saklayın. Çoğunda etiket oluyor zaten. Mesela muzun üzerinde mutlaka etiket oluyor benim gördüğüm. Onları saklayın. Ondan sonra onları bir sayfaya yapıştırın. Başına da bir başlık atın güzel bir şekilde ve o sayfayı öyle bırakın. Saçma geliyor biliyorum ama gerçekten çok eğlenceli. Birazcık da bence sizi meyve sebze yemeye teşvik edebilecek bir sayfa fikri. O yüzden de bunu başa koymak istedim. Diğer sayfa fikirlerimin arasında da böyle sizi bir şeylere teşvik edeceğini düşündüğüm şeyler var bu arada. Sizin de aklınıza gelenleri mutlaka yorumlara yazın. Daha önceki videolarımda da bunu yapmıştık. Hani yorumları illaki izleyiciler de okuyor. Hepimize de fikir oluyor. O yüzden hani sadece benim fikirlerimle kısıtlı kalmayın. Mutlaka yorumlara kendi fikirlerinizi de yazın ve diğer insanların yazdıklarını da okuyun. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ama videoyu da buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Gelelim ikinci önerime. Gittiğiniz bir mekanda veya restoranda veya kafede toplayabileceğiniz her şeyi toplayıp bir mekan sayfası, yani bir kafe sayfası oluşturmak mesela. Bir kafede bir arkadaşınızla buluştunuz diyelim ki. Arkadaşınıza da bu arada bir şeyler yaptırabilirsiniz. Mesela yanınızda bir ufak bir kağıt kalem götürün. Herhangi bir kağıt parçası olabilir. Onun üzerine arkadaşınıza ufak bir not yazdırın o güne dair, hani bir anı olması açısından. Hatta belki sadece bir kelime yazdırın ya da bir şey karalatın. Onu saklayın. İşte kafenin mendilini saklayın. İşte bir şey aldıysanız onun fişini saklayın. İşte bazen böyle karton bardakla içecek aldığımız yerlere gidiyoruz ya mesela. Onun da dışında böyle hani elimiz yanmasın diye ekstra bir karton oluyor. Onu saklayabilirsiniz. Mekanın ıslak mendil tasarımı hoşunuza gittiyse onun paketini saklayabilirsiniz. Ya da işin içine fotoğraf karıştırmak istiyorsanız, biraz daha anı günlüğü gibi olsun istiyorsanız o gün mekanda çektiğiniz fotoğrafları yalnız başınıza da gitmiş olabilirsiniz bu arada. Arkadaşınızla da gitmiş olabilirsiniz.
Tekseniz kendi fotoğrafınızı ya da mekanın fotoğrafını, işte arkadaşınızla gittiyseniz onunla çekildiğiniz bir fotoğrafı çıkartarak da o sayfaya yapıştırabilirsiniz. Üçüncü önerim mektup sayfası. Bu birazcık Junk Journal'ın dışına da çıkabilir, emin değilim ama siz yine etrafına böyle hani gözünüze güzel gelen topladığınız şeylerden yapıştırırsanız bence yine Junk Journal'a uyumlu bir sayfa olacaktır. Kendinize, gelecekteki kendinize bir mektup yazın ya da yılın sonunda okuyacağınız bir mektup yazın ya da arkadaşınıza bir mektup yazdırın ve onu güzel bir zarfın içerisinde Junk Journal'ınıza yapıştırın. O sayfanın da boş kalan yerlerine dilediğiniz gibi karalamalar yaparak ya da diğer çöpleri yapıştırarak tasarımınızı tamamlayabilirsiniz mesela. Bu birazcık daha işin hani böyle anı günlüğü kısmına giriyor olabilir. Üçüncü, kaçıncı önerim? Dördüncü önerim bir dergi kolajı sayfası. Elinizde, evinizde illaki zamanında alıp kenara attığınız, artık okumadığınız, hatta belki hiç okumadığınız ama atmaya da kıyamadığınız bir dergi ya da bir gazete vardır. O derginin içerisindeki hoşunuza giden her şeyi kesin ve bir sayfayı komple o dergiden kestiklerinizle ya da o gazeteden kestiklerinizle tasarlayın. Çok kolay ve çok eğlenceli bir sayfa önerisi. Bir de dergiyi bir şekilde kullanmış oluyorsunuz ve birazcık da kullanıldığını hissettiğiniz için o dergiyi artık atabiliyor konumuna geçiyorsunuz. Çünkü benim öyle dergilerim var yani, ben de onları o şekilde kullansam iyi olacak. Beşinci sayfa önerim. Bu arada böyle biraz hızlı hızlı geçiyorum önerilerim kısmını ama hem böyle videoyu çok uzatmadan olabildiğince fikir vermek istiyorum. Hem de illa ki hani örnek bulabildiklerim için en azından kenarlara da örnek fotoğraf koyuyorumdur diye düşünüyorum. Renk kodu sayfası. Bu ismi şu anda uydurdum ve çok daha güzel bir isim bulunabilir de eminim ki ama siz daha güzel bir şey bulursunuz, aşağı yorumlara yazarsınız diye düşünüyorum. Bir renk belirleyin ve o haftanın teması o renk olsun mesela ve o hafta sadece işte atıyorum mavi belirlediyseniz mavi renkte bulabildiğiniz çöpleri toplayın. Sonra masmavi bir sayfa tasarımı yapın. Yani birbiriyle alakası olmayan ama sadece mavi olduğu için toparladığınız şeyleri bir arada düşünün. Bence çok eğlenceli bir sayfa olacaktır. Bunu ben de denemedim bu arada. Yakın zamanda ben de denemek istiyorum ya da toparladığım şeyler arasında. Gerçi ben biraz zaten renge göre ilerliyor gibiyim. Yani rastgele bile yapıştırsam o böyle renk uyumuna dikkat ediyorum. Bir sayfayı mesela yılbaşı sayfasını biraz daha kırmızı yeşil ağırlıklı yapmıştım. Bu arada yapmamız gereken o kadar çok sayfa var ki. En kısa zamanda da sizinle bir junk journal yapmak istiyorum zaten ama önce bu videoyu çekmek istedim. Geçen de böyle hobilerimizden, telefona bakmadan yapabileceğimiz şeylerden bahsetmiştik. Onun üzerine hani daha iyi olur bu video diye düşündüm. Junk Journal'a aşina olmayanlar için. Sıradaki önerimize geçelim. Bir çay veya kahve sayfası. Bundan kastım ne? İçtiğiniz kahvelerin fişlerini saklayıp sadece bir yere onu yapıştırabilirsiniz ya da kahvelerle alakalı işte bir ambalaj, bir paket, bir şey varsa onları yapıştırabilirsiniz. Ya da şu şekilde çayların poşetlerini toplayabilirsiniz. Poşet değil de işte paket mi deniliyor, anladınız siz beni. Sadece şu uç kısımlarını saklayıp çayların onları da bir sayfaya yapıştırabilirsiniz. Ama burada çayın ne çayı olduğu yazmıyor mesela. Ya da direkt böyle çayın paketini de saklayabilirsiniz. Ben burada odak sorunu yaşıyorum şu anda. Neyse, bir sayfaya komple içtiğiniz yeşil çayları, normal çayları yapıştırabilirsiniz. Eğer böyle yeşil çay çok içen bir insansanız ve değişik çaylar denemeyi seviyorsanız bence çok güzel bir sayfa ortaya çıkacaktır. Ben dümdüz direkt düz çay içtiğim için benim böyle bir sayfa yapma imkanım yok mesela. Altıncı, yok yedinci önerim oldu galiba. Kaçıncı öneri olduğunu hatırlamadığım önerim Bir sticker sayfası. Buradan kastım ne? Zaten sticker journaling ile ilgili konuşmuştuk ama şu an başka bir şey önereceğim. Diyelim ki bir sticker sayfası aldınız ve içinde böyle sevdiğiniz bütün stickerları kullandınız ama şurada bir tane sticker kaldı ve onu kullanmak istemiyorsunuz. Sevmediniz, kullanamadınız. O böyle kaldı. Bunu da atamıyorsunuz o yüzden. Bu tarz stickerlarınız varsa ya da direkt hiç sevmediğiniz sticker sayfaları da olabilir elinizde. O tarz stickerlarınız varsa bir sayfayı komple bu stickerlarla donatarak bir tasarım yapın. İnanın çok eğleneceksiniz. Bunu da örneğini kenara koymuşumdur çünkü görmüştüm internette. Ben de yapacağım bu arada bunu en yakın zamanda. O stickerlar çöpe de gitmemiş olacak ama bir şekilde kullanmış da olacaksınız. Artık orada tek bir iki tane sticker kaldığı için bunu saklamak zorunda da kalmayacaksınız. Gerçekten her açıdan böyle mantıklı ve eğlenceli bulduğum bir sayfa fikri bu da mesela. Onun dışında bir sayfayı komple böyle bilet, fiş, etiket sayfası yapabilirsiniz. Gittiğiniz yerlerde aldığınız fişler ya da işte sinemaya gittiyseniz o sinemanın bileti, işte tiyatroya gittiyseniz onun bileti, müzeye gittiyseniz, bu arada bu yaz için gerçekten güzel bir sayfa önerisi. Yani kendinizi teşvik de edebilirsiniz böyle şeylere gitmek için. İşte müzeye gittiyseniz belki size bir e-kitapçığı vermişlerdir o. Bütün bunları toplayıp yapıştırdığınız bir sayfa ama bence bu sayfayı yapacaksanız kenarlarına notlar da düşün. Hani ne olduklarını, ne zaman gittiğinizi vesaire en azından ufak tefek de olsa bir bilgi verdiğiniz bir sayfa olsun. Bu şekilde hani ileride dönüp baktığınızda daha çok keyif alacaksınızdır diye düşünüyorum. E-kitapçıklarını falan da böyle açılabileceği şekilde yapıştırın bu arada junk journal'ınıza. Bir de arkalı önlü şeyleri yapıştırırken de washi tape kullanın. Hani arkasını da rahat bir şekilde görmek istiyorum diyorsanız hani onu böyle tepeden washi tape ile yapıştırırsınız. Böyle açılır kapanır bir şey olur. Ya da bazı şeyleri de yine kendiniz bir cep yaratıp onun içine de koyabilirsiniz. Bir diğer önerim de müzik sayfası. Bunu film sayfasına da çevirebilirsiniz aynı konsepte. İşte o dönem dinlediğiniz müziklerin albüm kapaklarını çıktı alıp yapıştırabilirsiniz. İşte kenarlarına birazcık böyle şarkı sözlerinden bir şeyler yazabilirsiniz. İşte o şarkıyı anımsatan desenleri veya renkleri bir araya getirip onlarla bir tasarım yapabilirsiniz etrafına. Bir şeyler bile çizebilirsiniz. Sayfayı dolduracak bir şey illaki bulursunuz diye düşünüyorum. Hatta kendinizi müzik dinlerken çekip o fotoğrafı da oraya yapıştırabilirsiniz. Aynı şey film için de geçerli mesela. Zaten sinemaya gittiyseniz onun fişini veya biletini yapıştırabilirsiniz. İşte filmin afişini çıkartıp yapıştırabilirsiniz. Bu söylediklerim için birazcık daha ama böyle çıktı almaya ihtiyacınız var gibi hissediyorum ama yaratıcılığınızı konuşturun. Yani çıktı almadan bile bir şeyler yapabileceğinize inanıyorum ben sizin. Bir diğer önerim atıştırmalık ambalajları sayfası. Az önce mesela çay ambalajından örnek verdik, meyve sebze etiketinden örnek verdik. Bu da onun gibi bir şey. Eğer atıştırmalık çok tüketen bir insansanız zaten bence bunu yapın. Hem neler tüketiyorsunuz bir onu göre hepsini yapıştırabilir misiniz? Gerçi onu bilmiyorum ama ufak tefek böyle kesip kesip yapıştırabilirsiniz belki. Hem de videonun başında gösterdim ya, bazı ambalajlar gerçekten çok güzel oluyor. Bunu niye bu kadar sevdim bilmiyorum. Ben sarıyı seviyorum galiba bu aralar. İşte ama böyle hani değişik tasarımların, renklerin ve desenlerin bir arada olduğu bir sayfa olacağı için de güzel de görüneceğini düşünüyorum ben. Ama bu sizi daha fazla atıştırmalık tüketmeye teşvik edecekse çok güzel bir sayfa önerisi olmayabilir. Neyse ben bunu bir düşüneyim. Ben bunu bir düşüneyim. Ben de iyice aşağı inmişim bu arada. Biraz yukarı çıkayım.
Bir diğer önerim, bu arada ben bunları bir listeye dökmedim biliyor musunuz? Videoyu başlatırken asla bir hazırlık yapmamıştım. Direkt böyle spontane gelişti. O yüzden de bu fikirler geliştirilebilir diyorum zaten. Sizden de çok fazla öneri bekliyorum. Kart vizit ve teşekkür kartı sayfası. Yani böyle bir şeyler alıyoruz ve onların içinden illaki bir teşekkür kartı çıkıyor ya mesela. Onları hani atmak yerine biriktirin, bir sayfaya komple onları yapıştırın. Bir manası olur mu bilmiyorum ama güzel görünebilir. Özellikle bazı teşekkür kartları gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle sticker dükkanlarınınkiler mesela gerçekten atmaya kıyamıyor insan. Ben mesela onları tek bir sayfada toparlamak yerine yine saklayıp junk journal'ımda kullanıyorum ama biraz daha rastgele işte aralara yapıştırıyorum. Bir diğer önerim de kumaş ve düğme sayfası. Böyle ne yapacağınızı bilmediğiniz düğmeleriniz varsa, atmayı düşünüyorsanız onları bir yerde bir toparlayın. İşte oradan buradan topladığınız kurdeleleri toparlayın. İşte belki evde kesme, biçme, dikmeyle uğraşan bir insan varsa ya da o insan sizseniz işte artan kumaş parçalarını toparlayın. Bunları kullanarak bir sayfa tasarımı oluşturun. Son bir tane daha örnek vereceğim. Bu çok böyle hoş bir örnek olmayacak ama diyelim ki hastasınız. O hafta hastanelerde geçti. Yani Allah hepinize sağlık versin. Gerçekten hani hastaneye düşürmesin hiçbirimiz ama bazen olabiliyor. O haftayı bile junk journal sayfasına dönüştürebiliriz mesela. Yani ne kadar hatırlamak istersiniz o haftayı tabii ki bilemiyorum ama aldığınız randevuların böyle fişlerini saklayabilirsiniz. Ne bileyim işte reçetenizi saklayabilirsiniz. İşte bir de ilaçların üzerinde de bir şeyler oluyor. Onları kesip yapıştırabilirsiniz. İşte nasıl kullanılır etiketleri var ya mesela, onlar geldi aklıma. Aslında aklımda bir fikir daha vardı. Hani doğa yürüyüşü seviyorsanız yani zaten bu travel journaling'de de yapılabilecek bir şey gerçi ama hani o yürüyüşle alakalı şeyleri toplayıp ya da belki bir işte gördüğünüz yaprakları, çiçekleri toplayıp onunla da bir sayfa tasarımı yapabilirsiniz ama hani onlar ufalanmadan nasıl yapıştıracağız oraya bilmiyorum. Ama bunu da yapan var yani bu da bir düşünebilir ya da sadece orada çektiğiniz fotoğrafları kullanabilirsiniz ama bu birazcık daha bana anı günlüğünü anımsatıyor. O yüzden onu da hani fikirlerimin içerisine yerleştirmedim. Ama bu da bir fikir olmuş olsun. Bunlar arasında yaptıklarınız da olursa bana lütfen Instagram'dan atın. Instagram hesabımın ismini ekrana linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Bu arada kanal üyelerine sonsuz teşekkür etmek istiyorum kanalıma ekstradan destek olduğunuz için. Siz de kanala ekstra destek olmak istiyorsanız, böyle biraz daha destek olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten katıl üyeliklerine göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. <clears throat> Sesim çatallaştı.